Merhabalar sevgili takipçilerim, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir karnabahar yemeği tarifim var. Hemen yapımına geçiyorum. Bu Ramazan ayında gerçekten denemenizi tavsiye ettiğim bir tarif arkadaşlar. Hemen yapımına geçiyorum, görüyorsunuz. Bir tane orta boy karnabaharım var arkadaşlar. Böyle ufak ufak doğrayalım. Çok büyük parçalar olmasın. Videoda gördüğünüz gibi o büyüklükte olması yeterli olacaktır. Bütün karnabaharlarım hazır. Şimdi sıra diğer malzemeleri doğramakta. 3-4 tane havucum var. Büyükse havuçlarınız 2 tane kullanırsanız yeterli olacaktır. Havuçlarımızı güzelce soyalım. Daha sonra bir tane orta boy kuru soğanım var. Böyle yarım ay şeklinde doğrayalım. Malzemelerimiz karnabahar boyutlarında olması gerekiyor. Bu şekilde soğanımızı yarım ay şeklinde doğrayalım. Soğanlarımızı doğradıktan sonra bir tane kapya biberimiz var. Kırmızı arkadaşlar. Onu da yine soğan boyutunda keselim. Gerçekten çok besleyici ve çok lezzetli bir yemek oluyor arkadaşlar. Bu tarifi bakıp da mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Tam bir ana yemek oluyor arkadaşlar ve çok da lezzetli oluyor. Kapya biberimizi de yine aynı şekilde doğruyoruz. Onu da bir kenara alıyoruz. 2-3 tane de sivri biberim var arkadaşlar. Onları da yine aynı şekilde aynı boyutlarda keselim. Onlar da aynı şekilde. Havuçlarımızı da yine onların boyutunda kesmeye çalışalım arkadaşlar.
Bütün malzemelerimiz hazır ve şimdi artık yemeğimizi yapmaya geçebiliriz arkadaşlar. Tenceremizin içine 4-5 yemek kaşığı sıvı yağ ekleyelim. Ve sebzelerimizi sırayla ekleyelim arkadaşlar. İlk başta soğanımızı ekliyoruz. 2-3 dakika soğanlar sönene kadar kavuruyoruz. Soğanlar kavrulduktan sonra üzerine 150-200 gram kadar kıymamızı ekleyelim. Kıymamızın rengi dönene kadar kavuralım. Kıymamı buzluktan çıkardığım için birazcık sertlik var ortasında arkadaşlar. Onun için iyice karıştırıp kıymamız böyle topak topak kalmayacak şekilde eritiyoruz. Rengi dönmüş kıymamızı şimdi sırayla önce havuçları tekrar onları da koyuyoruz ve 2-3 dakikada havuçlarla beraber kavuruyoruz. Evet, havuçlarımıza biraz karamelize tadını bıraktıktan sonra üzerine kalan malzememizi de ekliyoruz. Bunları da yine aynı şekilde 2-3 dakika kavuralım. Renklerin güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Gerçekten çok şahane bir rengi, bir görüntüsü var. Tadı da öyle. Garanti verebildiğim bir tarif arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı kadar da tuz ekliyoruz. Tuz miktarını kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Üzerine bir tatlı kaşığı kadar salça ekliyoruz. Ve salçamız eriyene kadar karıştırıyoruz.
Salçamızı eridikten sonra baharatlarımızı ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı kadar pul biber, bir çay kaşığı kadar da kırmızı toz biber ekliyoruz. Ve tekrar karıştırmaya devam ediyoruz. Bütün malzememiz hazır arkadaşlar. Şimdi artık üzerine doğradığımız karnabaharlarımızı da ekliyoruz. Karnabaharlarımızı güzelce suda, sirkeli suda beklettim. Güzelce yıkadım arkadaşlar. O da hafif karıştırıyoruz. 2-3 dakika karnabaharla beraber de kavrulduktan sonra üzerine bu aşamada 2 su bardağı kaynar su ekliyoruz arkadaşlar. Mutlaka bu püf noktasına uyalım. Soğuk su eklersek karnabaharlarımız sertleşir ve lastik gibi olur. Onun için üzerini kapatıyoruz ve yaklaşık yarım saat kısık ateşte yemeğimizin pişmesini bekliyoruz. Yemeğimizin pişmesini nasıl anlayacağız arkadaşlar? Karnabaharlarımız yumuşayınca yemeğimiz hazır olmuş olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kısık ateşte olduğu için suyunu da bırakmış. Kendi yemeğinizin miktarına göre azaltıp çoğaltabilirsiniz tabii su miktarını. Yemeğim hazır. Bir 15-20 dakika dinlendirmeye bıraktıktan sonra servise geçeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yemeğim hazır. Bir 10 dakika dinlendirdim. Zamanınız varsa soğutursanız çok daha güzel olacaktır. Servis tabağına alıyoruz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Başka bir tarifte tekrar sizinle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.